Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Hoca. Bugün sizlerle beraber çember konusunu işleyeceğiz. Lütfen beni çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Hemen kalem ve kağıdınızı hazırlayın. Derse başlayalım. Çember ne demektir arkadaşlar? Çember bir düzlemde sabit olan bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar kümesidir. Bakın şimdi arkadaşlar. Sabit bir nokta var. Burada gördüğünüz gibi sabit bir nokta var. O noktası. Bu noktaya her biri bakın şu eşit uzaklıktadır buralar. Hepsi nedir? Eşit uzaklıktadır. Gördünüz mü? İşte biz bu eşit uzaklıktaki noktalar kümesine, şuradaki noktalar kümesine hop ne diyoruz? Çember diyoruz arkadaşlar. Çember ne ile çizilebilir arkadaşlar? Pergel ile çizilebilir. Tamam mı? Bu bilgiyi de bir dipnot olarak alın. Pergel ile çizebiliyoruz. Peki şimdi arkadaşım bak şurada gördüğümüz bu O merkezli çemberin nesi oluyor? Merkezi oluyor. Tamam mı? Çemberin merkezi. Pekala şu gördüğümüz doğru parçası ne oluyor? Merkezden çembere değen bu doğru parçası ise çemberin yarıçapı oluyor arkadaşlar. Biz bunları sıklıkla kullanacağız. Çemberin merkezidir, çemberin yarıçapıdır. Mutlaka bunları temel elemanlarını bilin arkadaşlar. Şimdi biz yarıçapı küçük r harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yarıçapı küçük r harfiyle gösteriyoruz. Bir de bizim çapımız var. Çap dediğimiz ise arkadaşlar burada gördüğümüz yarıçapı merkezden geçecek şekilde, bak merkezden geçiyor. Tamamladığımızda diğer tarafa getirdiğimizde, çemberin diğer tarafına, diğer noktasına getirdiğimizde çap oluşmuş oluyor arkadaşlar. Aynı hizadan diğer tarafa getirdiğimde ne olmuş oluyor? Çap olmuş oluyor. Veya illa oradan çizmek zorunda değiliz. Bakın bu bir yarı çap. Gördünüz mü? Ben bunu böyle tamamen uzatırsam ne olur arkadaşım? Çap olmuş olur. Şimdi R yarı çaptı ya. Bir R daha olursa yarı çap, yarı çap daha ne yapar? Çap yapar değil mi? Yarısı, çapın yarısı diyor çünkü. Yarı çapları birleştirirsem çap oluşur arkadaşlar. Yani 2R olur. Çapa ben 2R de diyebilirim veya büyük R harfiyle de gösterebilirim.
Şimdi arkadaşlar verilen çembere göre bazı sorular sorulmuş. Doğru ya da yanlıştır diyeceğiz. Hadi bakalım. O merkezin çemberidir. Bakıyorum, evet. Şurası merkezin çemberi arkadaşlar. Ne diyorum? Doğru diyorum. Tik attım. Şimdi bakalım KL doğru parçası çemberin çapıdır. Bakıyorum şimdi KL doğru parçası çemberin çapı değil arkadaşlar. Çap olabilmesi için mutlaka merkezden geçmesi gerekiyor ve çemberi böyle tamamen bir ucundan diğer ucuna gitmesi gerekiyor. O halde ne diyorum? Yanlış değildir diyorum. OM doğru parçası çemberin yarıçapıdır. OM bakalım. Evet, merkezden çemberin bir noktasına kadar gelmiş bir doğru parçası. Evet, çemberin yarıçapıdır. Doğru. OA çemberin yarıçapıdır. OA doğru parçası. Evet, merkezden gelmiş ve çembere değmiş. Nedir arkadaşlar bu doğru parçası da çemberin yarıçapıdır. Çemberin bölgeleri. Arkadaşlar çemberin bölgeleri 3'e ayrılır. Aslında çok basittir. Şimdi şu çemberin iç kısmı çemberin neresidir arkadaşlar? Tabii ki de iç bölgesidir. İç bölge. Tamam mı? Peki şu çemberin şu üzerindeki bu çizgi nedir arkadaşlar? Bu da çemberin kendisidir. Pekala, bu çemberin dışarısında kalan şu bölgeye ise biz ne diyoruz arkadaşlar? Dış bölge diyoruz. Tamam mı? İç bölge, dış bölge ve çemberin kendisi var. Peki çemberin iç bölgesindeki noktalara bir bakalım. İç bölgesindeki noktalar G, O ve H noktaları değil midir arkadaşlar? O zaman hemen not ediyorum. Peki çemberin dış bölgesindeki noktalara bakalım. Bak A var, B var, C var. E burada değil, D var arkadaşlar. A dedik, B dedik, C dedik ve D dedik. Peki çemberin üzerindeki noktalar diyor. Bakıyorum, çemberi geçiyorum, hop E noktası var ve F noktası var. O halde diyorum ki E ve F noktası da çemberin üzerindeki noktalar diyorum. Pekala arkadaşlar, çember, çemberin kendisi ve çemberin içindeki bölge bize neyi veriyor? Daireyi veriyor. Bakın şimdi bir tane daire çizdim. Bu çemberin kendisi değil mi? Boş, boş. Bu nedir? Çemberdir. Öyle değil mi? Ama ben bunun içini boyadığım anda arkadaşlar neye dönüşür? Bir daireye dönüşür. O zaman notumu alayım hemen. Diyorum ki çember ile iç bölgesi bana neyi oluşturuyor? Daireyi oluşturuyor arkadaşlar. Dolu, unutmayın. İçi dolu. Daireyi oluşturur.
Şimdi gelelim çok güzel bir sayıya. Şimdi arkadaşlar pi sayısını öğreneceğiz. Çevre uzunluğunun çapa oranı bize pi sayısını verecek arkadaşlar. Öncelikle çevre uzunluğundan bahsedelim biraz. Şimdi arkadaşım çevre uzunluğunu nasıl buluyorum biliyor musun? Ben çemberde şöyle buluyorum. Formülüm şudur. 2 pi r formülüdür. Tamam mı? 2 çarpı pi çarpı r formülüdür. İyi de hocam bu pi sayısı ne? Pi sayısı sabit bir sayıdır arkadaşlar. Asla değişmez ve sonsuza kadar devam eden çok özel bir sayıdır. Pi sayısı ile alakalı bilgileri internet üzerinde araştırdığınızda gerçekten çok güzel bilgilere ulaşırsınız. Ve sonsuza kadar devam eder arkadaşlar. Sürekli değişen bir sayıdır. Bakın devirli ondalık sayıları öğrenmiştik ya biz hani. Onlar gibi değil. Belli bir yerden sonra aynı şekilde tekrar etmez pi sayısı. Sürekli değişir, sürekli ve bakın sonsuza kadar gitmesine rağmen aynı şekilde devam eden kısmı hiçbir şekilde bulamamışlar. İşte bundan dolayı zaten pi sayısı kendisini özel hale getiriyor. Hiçbir zaman tekrar etmediğinden dolayı. Tamam mı? Şimdi çemberin çevre uzunluğunu bakalım. Çevre uzunluğuna ne dedik? 2 pi r dedik. Öyle değil mi? Bunu neye oranlayacakmışım arkadaşlar? Çapa oranlayacakmışım. Çap neydi? 2R değil miydi? R ile küçük r'lerin toplamı 2R'yi veriyordu. Peki arkadaşım bak şu ikiler birbirini götürür. R'ler de birbirini götürür. Oralarda 1 kalır. 1'i yazmanın anlamı yoktur. Sonuç ne oldu arkadaşım? Pi sayısı oldu. Gördün mü? Pi sayısı çevreyi çapa oranladığımda da sabit bir oran, sabit bir sayı haline geldi. İşte bu nedenden dolayı pi sayısı hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. Pi sayısının değerlerini yazalım. Pi sayısı arkadaşım 3 değerini alabilir. Tamam mı? Veya 3,14 değerini alabilir veya 22 bölü 7 değerini de alabilir arkadaşlar. Biz bu 3 değeri kullanıyoruz. Genelde zaten soru size verecek pi şu değer alın diye. O yüzden telaş yapmaya gerek yok arkadaşım. Şimdi çevre uzunluğundan biraz bahsetmek istiyorum. Bakın şimdi çemberin çevresi dediğimde mesela bu noktadan başlıyorsam hop çevresi dediğimde siz buranın tamamını algılamaz mısınız, değil mi? Mesela buradan burası bir yuvarlak bir alan olsun, bir yol olsun. Karıncayı buradan koydun. Hadi çemberin çevresini dolaştıralım desek. Karıncayı buradan başlatıp tamamını hop başladığı noktaya geri getirerek çevresini dolaştırırız, öyle değil mi? İşte çevre uzunluğunu arkadaşlar biz 2 pi r formülüyle buluyoruz. Bunu asla unutmayın, sıkça kullanacağız. Şimdi mesela çemberin bir tur atması diyoruz. Şuraya yazayım hemen. Çemberin bir tur atması demek aslında çevresi demektir arkadaşlar. Neden? Çünkü mesela çemberi, şimdi şu bir çember ya.
Bu bir çember. Şu noktadan başlattık, tamam mı? Yuvarlanarak gidecek. Bir tur attığında hop ne olacak? Yeri değişecek. Fakat yine bu alttaki A noktası olsun. Yine o nokta A noktası alt tarafa, çemberin altına geldiği anda bir turu tamamlamış olacak, öyle değil mi? İşte bu bir tur dediğimizde çevresi kadar dönmüş oluyor arkadaşım, tamam mı? Bu dönmeye başladığında hop buradan dönüyor, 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 değil mi? Buradan dönüyor, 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 dönerek geliyor, geliyor, geliyor. Tekrar aynı noktaya geldiği anda bir tur dönmüş oluyor. Yani çevresi kadar hareket etmiş oluyor, tamam mı? Bir tur atması çevresi anlamına gelir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi pi sayısı ile alakalı neden değişmiyor? Hep aynı kalıyor pi sayısı. Neden sabit bir sayı? Onu biraz daha anlamaya çalışalım. Bakın şimdi çemberimiz büyük bir çember. Biraz daha küçülmüş, biraz daha küçülmüş, biraz daha küçülmüş. Çemberimiz küçüldükçe yarıçapı da ne oluyor? Bak yarıçapı bu boyuttaydı. Biraz küçüldü, biraz küçüldü, biraz küçüldü. Çember küçüldükçe yarıçapı da küçüldüğünden pi sayısı arkadaşlar hiçbir zaman değişmiyor ve ne oluyor? Sabit kalıyor, tamam mı? Çemberin çevresini zaten vermiştik. Çemberin çevresi demek bir tur atması demektir. Bir tur atması aynı zamanda çemberin uzunluğu anlamına da gelir, tamam mı? Bu üç şeyi gördüğünüzde çevre hesaplayacağınızı anlayın. Çünkü çemberin uzunluğu diyoruz, yüzünüze bakıyorsunuz. Arkadaşlar çemberin uzunluğu çevre hesaplamak demektir. Ve formülü neymiş? Pire. Bak iki tane pire. Pire. Tamam mı? Pire bildiğimiz pire var ya. Kaç tane olacakmış? 2 tane pire olacakmış. 2 çarpı pire. Pire. 2 çarpı pire. Zaten pi'yi soru verecek. Zaten iki sayısı da sabit. Senin bulacağın ne arkadaşım? Sadece R'yi bulmak aslında bu kadar basit. R'yi bulduğunda 3'ünü çarpacaksın ve çevresini bulmuş olacaksın. İşte budur. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki çemberlerin uzunluklarını bulunuz diyor arkadaşlar. Hemen ilk örneğimize bakalım. Çemberin uzunluğu diyor ya. Yani çevresi diyor. Öyle değil mi? Çevresini bulalım. Formülümü yazıyorum. 2 pi r idi formülüm. 2 çarpı pi'yi 3 alın diyor. 3 çarpı r'ye bakıyorum. R burada hazırda var 5. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Nedir arkadaşlar? Santimetredir. Tamam mı? Peki yine bakalım çemberin uzunluğu ya da çemberin çevresi de diyebilir. Bu sefer pi'yi farklı alın diyor. Ben yine formülü yazıyorum elim alışsın diye. Çevre eşittir 2 pi r.
Yazıyorum hemen 2 çarpı pi yerine 22 bölü 7 yazıyorum. Çarpı r neymiş? 14'müş. Arkadaşlar bunların altında gizli bir 1 vardı değil mi? Ve sadeleştirme yapabiliyorum pay ile payda arasında. Bak 14 ile 7, 7'ye bölünür ikisi de. 14'ü 7'ye böldüm 2, 7'yi 7'ye böldüm 1. Gördün mü? Payda kısmında hep 1 kaldı. Birleri çarpsam yine bir şey ifade etmeyecek. O zaman alttaki birleri çarpmıyorum bile. Üst tarafı çarpıyorum. 2 kere 22 44. 44 ile 2'yi çarparsam 88 oluyor arkadaşlar. Tamam. Diğerinde çemberin uzunluğunu yani çevresini hesaplayalım. Bakın burada nesini vermiş? Çapını vermiş. Tamamı 20 santimse yarısı nedir? Tabii ki evet 10 santimdir yarı çapımız. Hadi 2 pi r'den hesaplayalım hemen çevreyi. Çevre eşittir 2 çarpı pi yerine bu sefer 3 tam %14 alıyorum. Çarpı neymiş arkadaşım yarıçapım 10'muş. Çarpalım. Arkadaşlar şimdi önce şu ikisini çarpalım kolay olsun. Tamam mı? Hani 10'la çarpmak ne demekti? Çarpmak sağa doğru, virgülü sağa doğru bir basamak hareket ettiriyorum. Çarptım 31 tam 10'da 4 oldu. Çünkü virgülü bir tane sağa kaydırdım. Ben şimdi 31 yani 314 diyelim, virgül yokmuş gibi çarpıyorduk ya, bunu 2 ile çarpacağım. 2 kere 4 8, 2 kere 1 2, 2 kere 3 6 oldu mu? Şimdi virgülü koyabilirim. Virgül neredeydi? Neredeydi? Virgülden sonra bir basamak olduğu için ben de sağdan sola doğru bir basamak sonra arkadaşım virgül atıyorum. Attım. Cevabım neymiş? 62 tam 10'da 8 santimetreymiş. Evet, şimdi arkadaşım bakalım. Çevre uzunluğu 90 santim olan çemberin çapı kaç santimetredir diyor. Çevre uzunluğu 90 santimmiş. Pekala ben çevre formülünü biliyorum değil mi? 2 pi r. Bak bu sefer Ç'yi vermiş. Ne vermiş? 90 vermiş. Yerine yazdım. Eşittir diyorum. Bak 2'yi de yerine yazıyorum. Çarpı P'yi yerine yazıyorum. Ne? 3 çarpı neyi soruyor? Zaten R'yi bilmiyorum ki. R'yi soracak tabii ki. 90 eşittir 2 kere 3 6 çarpı R. 6 ile neyi çarparsam 90 yapar. Hadi bulalım. 96'ya bölelim. 9'un içinde 6 bir kere. 6 kere 1 6 çıkardım 3. 0 aşağı indirdim. 30'un içinde 6 5 kere. 5 kere 6 30. Çıkardım 0 oldu arkadaşım. Neymiş? R 15 santimetre. Yani yarıçap 15 santimetre. Ama soru ne diyor? Çapı kaçtır diyor. Çap neydi? 2 tane yarıçaptı, öyle değil mi? 15 artı 15'ten 30 santimetre diyorum.
Yanda verilen ABCD karesinin içine kenarlarına teğet olacak şekilde çizilen çemberin çevre uzunluğu en fazla kaç santimetre olur diyor arkadaşlar. Şimdi görsel olarak mutlaka çizmelisiniz. Karenin içerisine kenarlarına değecek şekilde diyor bir çember çizeceğiz diyor. Tamam mı arkadaşım? Hemen bu karenin içerisine kenarlarına değecek şekilde ne yapıyorum? Bir çember çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çizdim. Tamam mı? Peki bunun bir kenarı kaç santimetreymiş? 10 santimetreymiş. Ben biliyorum ki bu çemberin bir merkezi var. Hatta O merkezi diyorduk ya, O. Peki ben buradan hem şuraya hop hem de şuraya uzatsam bu bir çap oldu mu? Oldu. Pekala arkadaşım. Hop belli edelim O merkezini. Şimdi ben buranın tamamının 10 santim olduğunu biliyorsam arkadaşım bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit değil midir? Burası da 10 santimetredir. 10 santimetre. Peki bu çap değil miydi? Çap. Çevre için bana ne lazım? Yarıçap lazım. Çapım 10 santimetre ise yarıçapım kaç santimetredir? Tabii ki yarısı kadar 5 santimetredir. Hadi çevreyi hesaplayalım. 2 pi r'dir arkadaşlar. Çevre eşittir 2 çarpı pi'yi 3 alın demiş. R'yi de 5 bulmuştum. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 santimetre diyorum arkadaşlar. Neden en fazla demiş? Çünkü yarıçap bakın burada en fazla 5 değerini alabilir. Daha küçüklerini de alabilir. Evet. Çünkü teğet olmayacaksa şöyle de çember çizebilirsin. Öyle değil mi? Ne olur? Yarıçap küçülür. Değil mi? Bizden en fazla dediği için biz teğet olacak şekilde çiziyoruz ve en fazla 30 santimi bulmuş oluyoruz. Yarıçap uzunluğu 15 santimetre olan tekerleğin 6 tam tur attığında kaç metre yol alacağını bulunuz diyor. Arkadaşlar yarıçapı 15 santimetreymiş. Yazıyorum. Bak şurası 15 santimetre. Şimdi ben bir tam tur attığımda size söylemiştim. Hop bir tam tur attığında nereye gelsin? Şöyle soru üstünde geliyor ama çizelim. Hop şuraya bir yere gelmiş olsun. Tamam mı? Bir tam tur attı neydi? Bu nokta buradaysa bu nokta, bu nokta arkadaşlar döne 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 tekrar aynı noktaya geldiği anda bir tam tur atmış oluyordu ve çevresi kadar ilerlemiş oluyordu. Bir tam tur ne demektir? Çevre uzunluğu demekti, öyle değil mi? Çevresi demekti. Pekala, o halde ben çevresini hesaplıyorum. 2 pi r değil miydi formülüm? Bak hep formülü yazıyorum. Sen de yaz, elin alışsın. Pi yerine 3 al diyor. R kaçmış? 15'miş. Çarptım. 2 kere 3 6. 6 kere 15 90 yapar arkadaşım. 90 santimetre ne yapıyor? İlerliyor. Değil mi? İlerler. Ne zaman? Bir tam tur attığında. Peki kaç tur atacakmış? 6 tam tur atacakmış. O zaman 6 ile 90'ı çarparım. 6 kere 9 54 olduğu için 540 santimetre ne zaman atarmış? 6 tam turda.
Yanda verilen eş çemberlerin çevre uzunlukları toplamı 72 santimetre ise dikdörtgenin alanı kaç santimetredir? Arkadaşlar bunlar eş çemberlermiş, doğru mu? Yani bununkisi R uzunluğundaysa yarıçapı, o zaman B merkezli çemberin yarıçapının uzunluğu da R uzunluğundadır. O zaman şunu diyelim. Çevre neydi? 2 pi R değil miydi? Evet. O halde yerine yazalım. Birincisi için 2 çarpı 3 çarpı R yazıyorum. Tamam mı? Artı, çünkü toplamları diyor. Çevrelerini toplayacağım şimdi. İkincisinin çevresi nedir? 2 çarpı pi'yi 3 alın diyordu. R'si R zaten. Bunların toplamı neymiş arkadaşlar? 72'ymiş. Burası 6R yapar. Burası da 6R yapar. 6R, 6R daha 12R yapar. 12R 72'ye eşitmiş arkadaşlar. 12 çarpı R tabii ki. R'yi nasıl bulacağım? 72'yi 12'ye bölerek. 72'yi 12'ye bölerseniz arkadaşlar 6 kere olduğunu görürsünüz. Tamam mı? O zaman R ne çıktı? 6 santimetre çıktı. R'yi buldum mu? Buldum. Artık ben bu R'lerin yerine 6 yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. Haydi o zaman. 6 santim, 6, 6, 6. Bak şimdi dikkat et. Buranın uzunluğu dikdörtgenin uzun kenarıyla aynı değil mi? Aynı hizadalar değil mi? O zaman burası da buranın uzunluğuna eşit olacak. 4 kere 6 24 müdür burası? O halde MN uzunluğu, yani dikdörtgenin uzun kenarı da 24 santimetreymiş. Orası 24 ise alt tarafta 24 santimdir. Tamam mı? Peki şuralara bakalım. Kısa kenarlar nedir? Kısa kenarları da arkadaşlar bakın şöyle yapıyorum. Hop, bir yukarıya R çekiyorum. Bir de aşağıya R çekiyorum. Buralarda R, yani yarıçap uzunluğunda, o zaman 6 santim burada, 6 santim burada. Peki buranın uzunluğu MR uzunluğuna eşit değil midir? Evet, 12 santimse 12 santimdir arkadaşlar. Burayı da buldum 12 santim. O halde burası da 12 santim. Hadi bakalım dikdörtgenin alanı diyordu. Dikdörtgenin alan formülü neydi arkadaşlar? Bakın yine tekrar ediyorum. Uzun kenar çarpı kısa kenar. Peki uzun kenarı neymiş? Alan eşittir. Uzun kenar 24 çarpı kısa kenar 12. Haydi çarpalım. Çarp bakalım. 2 kere 4 8, 2 kere 2 4, 1 kere 4 4, 1 kere 2 2. Topladım 8, 8, 2. Neymiş arkadaşım alan? 288 santimetre kareymiş. Tamam mıdır?
Yarıçapı 40 santimetre olan bir teker A'dan B'ye geldiğinde kaç tur atmış olur diyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi tur dediği için hemen bir turunu hesaplayalım. Bir tur çevre demekti. 2 pi r ile hesaplanıyordu. 2 pi r. 2 çarpı pi yerine 3 aldım. R'ye bakıyorum. R neymiş? 40 santimetreymiş. Yazdım 40'ı. 2 kere 3 6. 6 kere 4 24. Bir de 0 koydum. Bu nedir? 240 santimetre. Ne yapıyormuş? Bir tur attığındaki hareketini gösteriyor bize. 240 santimetre ilerliyormuş. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi soruda ise bakın şurada dikkat edin. Yolu vermiş ama metre cinsinden vermiş. Tamam mı? Şimdi benim elimde ne var? Santimetre var. O halde ben bu santimetreyi neye çevireyim arkadaşım? Neye çevireyim? Metreye mi çevireyim? Hadi çevirelim bakalım. Metre için iki basamak yukarı çıkmam gerekiyordu değil mi? Bir desimetre var, bir metre var. O zaman iki tane sola kaydırıyorum virgülü. 1, 2. 2 tam onda 4 metre oldu mu? Evet, oldu, güzel. Pekala, şimdi arkadaşım yolun uzunluğu bu kadar mı? Evet. Peki ben de bir turda 2 tam onda 4 metre mi yol almışım? Evet. Yani nereye gelmişim? Mesela şuraya bir yere gelmiş olayım. Tamam mı? Daha gideceğim, gideceğim, bir sürü tur atmışım. Nereden bulacağım? Yolu bir turuma bölersem eğer kaç tur atmış olduğumu bulurum arkadaşlar. O halde diyorum ki 16 tam onda 8'i 2 tam onda 4'e böleyim. 1 virgül kaydırdım, 1 virgül kaydırdım. 168'i 24'e böldüğümde cevabı bulmuş olacağım. Hadi bölelim bakalım 24'e. Acaba kaç kere var? 7 kere mi var arkadaşlar? Bir bakalım. 4 kere 7 28 elde var 2. 2 kere 7 14. 2 de elde vardı 16 çıkarttım 0. Ne oldu arkadaşlar? 7 oldu. Yani 7 tur atmış olur diyoruz. Son sorumuz arkadaşlar. Güzel bir soru, dikkatle izleyelim. İbrahim Bey evlilik yıl dönümlerinde eşine sürpriz yapmak amaçlı yüzük almak ister. İnternet üzerinden yaptığı araştırma sonucu her yüzüğün bir numarasının olduğunu ve bu numaranın da parmağın çevresinin hesaplanarak bulunduğunu öğrenir. Eşinin taktığı bir yüzüğün etrafını ölçer ve 50 milimetre çıkar. Bulduğu çapı tablodaki en yakın değerle eşleştirir. Yukarıda verilen tabloya göre İbrahim Bey eşine kaç numaralı yüzük almalıdır? Şimdi arkadaşlar dikkatli bir şekilde inceleyelim. Bakın şimdi soru bize ne diyor? Diyor ki eşinin bir yüzüğünü ölçüyor ve çevresinin 50 milimetre çıktığını tespit ediyor. Şimdi çevre 50 milimetreymiş, tamam mı? Çevre 50 milimetre. Şimdi burası da milimetre olduğu için dönüşüm yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi çevre buysa çevre formülü neydi? 2 pi r'ydi, öyle değil mi? Hadi yerine yazalım. Çevre 50'ymiş, eşittir. 2 çarpı pi yerine ne alıyormuşum arkadaşım? 22 bölü 7 alıyormuşum. Çarpı R. Tamam mı? R nedir? Yarıçaptır. Bak burada da ne yazıyor? Çap yazıyor. Demek ki ben yarıçapı bulursam çapından yüzüğün ölçü numarasını bulabilirim arkadaşlar. Pekala devam edelim. 50 eşittir. Arkadaşım burada çarpma yapabilmem için ne yapıyorum? Paydasına 1 var. Bunun paydasına da 1 var. Önce payları çarpıyorum. 2 ile 22'yi çarptım 44. 44 ile R'yi çarparsam 44R olur. Bölü 7 kere 1 7 yapar. Paydayı da yazdım. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar burada 50 ile bakın şu 7'yi içler dışlar olarak çarpıyorum. Tamam mı? Bunun paydasında gizli bir 1 vardır. İçler dışlar olarak çarpalım. 50 ile 7'yi çarptığımda 350 olur. Bak bölme işleminden kurtuluyorum artık. Araya eşittir yazıyorum. 1 ile de 44'ü çarptı. 44R'yi çarptığımda ne yapar? 44R yapar arkadaşlar. Peki 44 ile neyi çarparsam 350 bulurum. Bu işlemi bulabilmek için 350'yi 44'e bölüyorum. Şurada bölelim arkadaşım 44'e. Şimdi 3'ün içerisinde yok. 35'in içerisinde de 44 yok. 350'nin içerisinde 44 acaba kaç kere var? Mesela 8 kere desek bir hesaplayalım mı? 44 ile 8'i çarptığımızda ne yapar? 4 kere 8 32 elde var 3. 4 kere 8 32 35 yapar. 352 oldu olmadı arkadaşım. Demek ki 7 kere var. Geçti çünkü. 4 kere 7 28 elde var 2. 4 kere 7 28. 2 de elde 30 oldu mu? Peki çıkarttım. 10'dan 8 çıktı 2 kaldı. Burada 4 oldu. Burası 0 oldu. Peki yanına bir 0 atıp virgül atıyorum. 420'nin içerisinde 44 kaç kere var? Peki yine 8 diyelim mi? Hadi bakalım. 8 dediğim demiştik zaten. 8 dediğimiz 352 oluyor. O zaman bir de 9'u deneyelim. Ne oluyormuş? Evet 9'dur zaten. Neden? Çünkü 10 olmuyor. 10 olursa arkadaşım 440 oluyor. O halde 9 kere diyelim. 4 kere 9 36 elde var 3. 4 kere 9 36. 3 de elde 39. Çıkarttım. 10'dan 6 çıktı 4. Peki burası 1 kaldı. 11'den 9 çıktı 2. Doğru mu? Burası da 0. Şimdi bu işlem böyle daha devam eder. Öyle değil mi? 0 koyarım, devam ederim falan. Bu şekilde böyle devam eder. Ben buldum. Yaklaşık bir değer buldum. Dedim ki yarıçap ne olur arkadaşım? 7 tam onda 9 olabilir. Ama soru bana diyor ki yüzüğün çapı lazım diyor. Ben yarıçapı iki kere kendisiyle topladığımda neye ulaşıyordum? Çapa ulaşıyordum. 7 tam onda 9 ile 7 tam onda 9'u toplayalım. Hadi bakalım. Toplayalım şurada.
9, 9 daha 18'in 8 elde var 1. 7, 7, 14, 1 de elde vardı 15. Virgülü de hizadan koydum arkadaşım. Ne oldu? 15 tam 10'da 8 olmuş oldu. Bakıyorum şimdi tabloya. 15 tam 10'da 8'e en yakın değer. 15 tam 10'da 8'e en yakın değer. 15 tam 10'da 7 değil midir arkadaşım? Değil mi? 16 olamaz çünkü 16 daha uzak kalıyor. 15 tam 10'da 7 en yakın değerimiz şu. O zaman hangi ölçü numaralı yüzüğü almalı? 9 numaralı yüzük almalı diyoruz ve B seçeneğini işaretliyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soruydu. Bu tür sorular arkadaşlar sizin düşünme gücünüzü artıracak. Böyle sorulara tedirgin bir şekilde yaklaştığınızı biliyorum ama çok zor değil aslında. Evet, bu soru biraz karmaşık bir soruydu. Dikkat gerektiren bir soru sadece. Bu soruyu bir iki kere daha böyle çözdüğünüzde aslında sorunun ne kadar da basit olduğunu öğreneceksiniz. Hikaye kısmı aslında sizi biraz zorluyor arkadaşlar. Korkmayın. Korkmazsanız soruları daha güzel bir şekilde çözebilirsiniz. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Diyorum ki hoşça kalın, sağlıkla kalın.